Ruh çağırma hâdisesinin gerçekten ruhlarla bir ilişkisi var mıdır? Önce şunu belirtelim ki, kâinatta hiçbir şey gayesiz, sahipsiz ve başıboş değildir. Hiçbir şey kendi haline bırakılmamış, tesadüfe havale edilmemiştir. Nitekim İsrâ suresinin seksen beşinci ayetinde, Ruh Allah'ın emrindedir buyurulmaktadır. Ayet-i kerîmede apaçık olarak insan ruhunun Allah'ın emrinden geldiği bildirilmektedir. Emr-i İlâhî'den gelen bir ruha hangi kuvvet tesir edebilir ve onda tasarruf sahibi olabilir? Yine pek çok ayetlerde insan ruhunun ölümden sonra da başıboş bırakılmadığı, ölümle birlikte muhasebesinin de başladığı beyan edilmektedir. Mesela kafirler hakkında beyan olunan Mü'min suresinin kırk altıncı ayetinde, onlar kabir içinde kıyamet gününe kadar sabah ve akşam ateşe arz edileceklerdir buyurulmuştur. Bu ayette de anlaşılacağı gibi kafirlerin kıyamet gününe kadar ateşle azap görecekleri bildirilmektedir. Nahl suresinin otuz ikinci ayetinde ise müminler hakkında şöyle buyurulmaktadır. Bunlar o kimselerdir ki melekler ruhlarını en iyi halde alır ve onlara selam sizin üzerinize olsun, yaptıklarınızın karşılığı olarak cennete giriniz derler. Yukarıda zikredilen ayet-i kerimelerde açıkça anlaşılıyor ki, alemde her mahluk gibi ruh da başıboş değildir. İnsanın ölümünden sonra ruhu, alemi berzah denilen kabir aleminde daimi bir murakabe ve muhasebeye tabi tutulmaktadır. Ayrıca şunu da belirtelim ki, alem maddeye münhasır olmadığı gibi, ruh da yalnız insana münhasır değildir. Ruhani alemler hadsizdir. O alemlerde yaşayan mahluklar da nihayetsizdir. Nitekim meleklerin, cinlerin, şeytanların, kısacası ruhani varlıkların sayısını ancak Allahu Azimüşşan bilir. Şimdi bu ruhani varlıkların ruh çağırma iddiası ile irtibatlarının olup olmadığını etraflıca tahlil etmeye çalışalım. İspirtizma, ölülerin ruhlarıyla bazı şartlar altında haberleşmenin mümkün bulunduğuna inanan görüş ve bu maksatla yapılan faaliyet anlamında kullanılmaktadır. Emirdağ lahikasında geçen bir mektupta Bediüzzaman Hazretleri, nurlarla şiddetli alakası bulunan birkaç has kardeşimizin nazarını, fikrini başka tarafa çevirmek veya zevkli ve ruhani bir meşreple meşgul edip hizmet-i imaniyeye karşı zayıflaştırmak için bazı şahıslar ispirtizma denilen ölülerle muhabere namı altında cinnilerle muhabere etmek gibi, hatta bazı büyük evliyalarla, hatta peygamberlerle güya bir nevi konuşmak gibi eski zamanda kahinlik denilen, şimdi de medyumluk namı verilen bu meseleyle bazı kardeşlerimizi meşgul ediyorlar. Halbuki bu mesele felsefeden ve ecnebiden geldiği için ehli imana çok zararları olabilir diyen Bediüzzaman, İspirtizma denilen ölülerle muhabere namı altında cinnilerle muhabere ederek güya evliyalarla hatta peygamberlerle konuşuyor gibi kahinlik ve medyumluğun bir benzerini bu zamanda felsefeciler ve ecnebiler ortaya attıkları, cinlerin ve habis ruhların ve şeytanların kendilerini ervah-ı tayyibe göstererek İslam'ın esasına muhalif sözlerle zarar vermeye çalıştıklarını belirterek, ruh çağırma olayının cinlerin yardımıyla ecnebilerin oyunu olduğunu ifade eder, Müslümanlar için çok zararlı mesele olarak görür. Ona göre yüce makamlarda bulunanları esfel-i safilin hükmündeki masaya getirmek, onlara karşı bir hürmetsizlik olup adeta bir padişahı bir kulübeye çağırıp getirmek gibidir. Esas olan hürmet ve onlardan istifade etmek, yükselerek onların makamlarına yanaşmak ve onlardan manevi olarak istifade etmektir. Bediüzzaman bu konuda şunları da ifade etmektedir. Ruhlarla konuşmak kötüye kullanılmaya açık olduğu için içinde bir doğru olsa on yalan karışmakta. Doğruyu ve yalanı ayıracak bir mihenk olmadığında kötü ruhların ve şeytanlara yardım eden cinlerin bu vesileyle hem meşgul olanın kalbine ve hem de İslamiyet'e zarar vermek ihtimali doğmaktadır. Bu tür seanslarda maneviyat adına İslam ve imana zıt haberler de alındığından kötü ruhlar kendilerini iyi ruhlar olarak zannettirip bazen kendilerini bazı büyük veliler olarak göstererek İslam esaslarının aksine sözlerle zarar vermeye çalışıp hakikati değiştirip saf olanları aldatabilirler. Ayrıca Bediüzzaman Hazretleri mektubun devamında Rüya-i Sadıka'da ervah-ı habise ve şeytan peygamber suretinde temessül edemez. Fakat celb-i ervahta ervah-ı habise belki peygamberin lisanen ismini kendine takıp sünnet-i seniyeye ve ahkâm-ı şer'iyeye muhalif olarak konuşabilir. Eğer bu konuşması şeriatın ahkamına ve sünnet-i seniyeye muhalif ise tam delildir ki o konuşan ervah-ı tayyibe değildir. Mümin ve Müslüman cinni de değildir. Ervah-ı habisedir, bu şekilde taklit ediyor.
Gerçi rüya-i sadıkada kötü ruhlar ve şeytan peygamber suretine giremez. Fakat bunlar ruh çağırma seanslarında peygamberin isimlerini kendilerine takıp sünnete ve İslam'ın hükümlerine muhalif olarak konuşabilirler. Eğer bu konuşmalar dinin hükümlerine ve sünnete tersse, o konuşanın iyi ruhlar, mümin ve Müslüman cinler olmayıp kötü ruhlar olduğuna delildir. Sonuç olarak Bediüzzaman Hazretleri yirminci sözde Enbiya suresinin seksen ikinci ayetinin izahatında Allah'ın sevgili kullarına, mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasında görüldüğü gibi şeytan ve cinlerin dahi hizmetkar olabileceği açıklanırken, bazen kendine emvat namını veren cinlere ve şeytanlara ve ervah-ı habiseye müsahhar ve maskara olup oyuncak olmak değil, belki tılsım-ı Kur'aniye ile onları teshir etmek, şerlerinden kurtulmakla bu ayetin hakikatine mazhar olunacağı beyan edilirken, İspirtizma gibi sanat ve fenin imtizacıyla tezahür eden bu olağanüstü halde de ervah ve cinle muhabere olunabildiği nakledilmektedir. Ancak bu muhaberenin hudutları çizilmiştir ve fünun-u hafiyeden yalnız ciddi ve ulvi maksatlar için istifade etmek lazım geldiği vurgulanmıştır.